Akit, Ali Karahasanoğlu, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği TikTok'u engelliyor, bizimkilerse sansür diyor. Avrupa Birliği Komisyonu çalışanlarını uyarmış. TikTok'u telefonlarınızdan kaldırın. Yasak sadece kuruma ait telefonları değil, şahsi telefonları da kapsıyor. Amerika'da da Trump'la Çin kavgası gibi gösterilse de 2 ay önce Senato'nun aldığı kararla federal hükümet çalışanlarının devlete ait cihazlara TikTok indirmesi oy birliğiyle yasaklandı. Amerika sosyal medyada güvenlik sebebiyle, başka sebeple, Avrupa Birliği yine benzer gerekçelerle ki teknoloji alanında bu ülkeler kendilerini bir övmeye başladıklarında küçük dilinizi yutuyorsunuz. Güvenlik sıkıntısı neyse ona karşı tedbir alıp TikTok'u komple yasaklamaktan vazgeçmeleri gerekirken komple yasaklıyorlar. O ülkeler özgür ülkeler. Demokrasinin en üst seviyede uygulandığı ülkeler. Hukuk üstünlüğünün hakim olduğu ülkeler olarak bize gösteriliyor. Ama Türkiye'de genel bir şüpheyle değil, bizim o sosyal medya platformunun tepesindeki isimlerin yaşadığı ülkeyle ihtilaflarımız var. Ne olur ne olmaz diyerek değil. Amerika'nın TikTok'u yasaklamasının arkasında kısmen Çin'le kavgası var. Avrupa Birliği'nin Çin'le tatlı sert rekabeti var. Aynı şekilde Türkiye'nin de Amerika ile Avrupa Birliği ile tatlı sert rekabeti var. Ama Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin Çin şirketi TikTok'a koyduğu mesafeyi biz Facebook'a, Twitter'a, Instagram'a koymuyoruz. Koyamıyoruz. Yaptığımız yapacağımız genel gerekçelerle de değil, somut yalanlar, somut iftiralar sebebiyle bazı internet sitelerine erişim engeli getirmek. Kıyamet kopuyor. En başta milliyetçi geçinen İYİ Partililer. Bağımsızlık karakterimdir dediğini sloganlaştırarak Mustafa Kemal'in askeri olmakla övünen Cumhuriyet Halk Partililer. Kıyamet kopartıyorlar. Fatura habercilere kesildi diyorlar. İktidarın maşası sansür diyorlar. Nedir? Olayın ayrıntısında ne var? Ekşi Sözlük Türk Silahlı Kuvvetlerine iftira etmiş. Askerlerin deprem yardımlarını yağmaladığı iftirasına yer vermiş. Ahlaksızca iftiralarını eleştirilere rağmen kaldırmamış. Hani genel bir süreçte bunu yaparlar. Herkes kendisine yapar der geçeriz de. Böyle hassas bir süreçte bu iftirayı atarak içlerindeki kini döküp terör örgütlerine yandaşlık için ortam hazırlamaya kalkışanları internet sitesine erişim engeli getirilince milliyetçi geçinen, TSK'ya ölümüne taptıklarını iddia eden İYİ Partililer de dahil sansür diyerek, baskı diyerek karşı çıksınlar. Olay sadece Ekşi Sözlük'le sınırlı değil. Muhalif televizyon kanallarının hemen hepsinde aklınıza hayaline gelmeyen yalanlar. Şehir hastaneleri yıkıldı yalanı mı dersiniz? Barajların duvarı çatladı Hatay'ı su basacak yalanı mı?
Cezaevlerinde isyan başladı, binlerce mahkum firar etti yalanı mı? Bunlarla ilgili RTÜK bir karar alınca suçlarını bilerek susup oturacaklarına OHAL kanunları çerçevesinde bu işin sonu çok kötü olabilir. Öyle bir program, iki program kısıtlamayla değil, çok daha ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalabiliriz. Susalım, olayı herkese duyurmayalım diyeceklerine sansür diyorlar, baskı diyorlar, engelleniyoruz diyorlar, gerçeklerden kaçıyorlar diyorlar, doğruları söyleyenlere ceza veriliyor diyorlar. Be ahlaksızlar, be insafsızlar. Hatay'da barajın duvarı patladı mı? Üzerinden kaç gün geçti? Hatay'ı su bastı mı? Bu yalan apaçık insanları telaşlandıran, enkazda canlı arayan insanları da tedirginliğe sevk eden bir vicdansız yalan değil miydi? Cezaevlerinden binlerce mahkumun kaçtığı, katillerin sokaklarda olduğu yalanı zaten deprem sebebiyle çadırlarda yaşayan on binlerce insanı büyük bir korkuya sevk edecek türden vicdansızca bir yalan değil miydi? Şehir hastaneleri üzerinden uydurdukları yalanın cezası bir program durdurma mı olmalı? Düşünebiliyor musunuz? Depremde enkaz altında kalan bir yakınınızı kurtarmak için 6 saat, 7 saat çalışılıyor. Ama birileri televizyonlardan bas bas bağırıyor. Hatay'da hastane kalmadı, hepsi yıkıldı. Bu yalan haber üzerine ne düşünürsünüz? Enkaz altından yakınım çıksa ne olur ki? Zaten tedavi edilemez diye düşünüp yeni kaygılara sürüklenmez misiniz? Yalanlar sadece bunlarla da sınırlı değil. Düne kadar Suriye sınırı yol geçen hanı gibi. Duvar yaptık diyorlar ama nereye yapmışlar ki? Üzerinden bile atlanılıyor diyen namussuzlar. Dün söylediklerini unutmuşlar. Depremde sınıra yapılan duvarların bazı bölümleri yıkıldı. O yıkılan yerlerden on binlerce Suriyeli Türkiye'ye kaçak olarak girdi diyebiliyorlar. Bunların hakkı sadece bir program engelleme mi olmalı? Yoksa kökten siz gazeteci falan değilsiniz, siz ahlaksızsınız, siz bu ülkenin düşmanısınız. Allah korusun bir savaşa girecek olsak siz kendi insanımıza kurşun sıkacak kadar hainsiniz diyerek bunların tüm medya kuruluşlarını kapatmak gerekmez mi? Fox TV'nin yalancı yönetmenine bakın. Cesetlerden kol kesilip bilezikler alınıyor. Kadınların parmaklarından alyanslar çıkarılıyor yalanlarını atanlar. Sanki basit eleştiriler için RTÜK tarafından ceza kararları alınıyormuş gibi hava estirerek toplumda özgürce kanaat oluşumuna engel olmak deniliyor. İzleyici yurttaşlar, toplum neyin ne olduğunu biliyor. Vicdansızlığı görüyor musunuz? Daha iyi kurtarma çalışması olabilirdi dersiniz. Çadır sayısı 200 bin değil 500 bin olmalıydı dersiniz. Benzer eleştirileri getirirsiniz, anlarım.
AK Parti Hatay'da 6 mahalle riskli diye karar alıyor. Bu solaklar o kararı Danıştay'da iptal ettiriyorlar. Sonra da Erdoğan deprem bölgesini riskli alan olmaktan çıkarttı diyorlar. Ve halk gerçeğin ne olduğunu iyi biliyor diyerek rezilliklerinin üzerini örtmeye çalışıyorlar. Ayet-i kerimede fitne katilden kötüdür buyuruluyor. Evet, bunların çıkarttıkları fitne, yalan, iftira, insanları öldürmekten daha kötü fiiller. Cezaları da daha ağır olmalıdır.